Elif neredesin? Geliyorum peşinden. Neredesin? Tünelden geçiyorum. Ama bak nerelere çıktım. Gel buraya. Kaçma benden. Efendim. Bak burada küçük kaydırak var. Buradan da kayabilirsin istersen. Hadi in. Bak ben de nerelerden geçtim Elif ya. Bakar mısın? Daracık tünellerden geçtim. Hadi kay bakalım. Kay. Evet. Aferin sana. Hadi bakalım. Ben de kayayım mı oradan Elif? Bekle beni. Ay geçemiyorum Elif, bekle. Elif bekle. <laughs> Daracık yerlerden geçiyorum ya senin için. Ay düştüm. Evet. Elif bak ben de kaydım buradan. Sen şimdi nereden geçiyorsun? Bak renkli top havuzuna düştün. Ama sen oradan düşersin, bir saniye. Gel toplarla oynayalım gel. Bak rengarenk toplar var. Orada bir şey yok, gel gel. Düşeceksin ama bekle. Dur. Ya Elif nerelerden geçtik biz böyle, inanmıyorum ya. Şu kocaman tünellerden geçtik. Hadi bakalım. Ben de geleyim mi oraya? Ay düştün mü? Hadi ne var orada? Aa inanmıyorum, kapılar var. Burada değişik değişik labirentler var. Burada da bir top havuzu var Elif. Hadi buradan git, oradan gitme. Buradan git, devam et buradan. Hadi bakalım. Hadi bakalım daha bizi neler bekliyor, ne maceralar bekliyor. Oradan mı geçeceksin? Devam et. Hadi bakalım. Ben seni burada bekliyorum. Ben oradan geçemeyeceğim sanırım Elif. Orası çünkü çok küçük. Ben burada bekliyorum seni. Bay bay sana Elif. <laughs> Geleyim mi? Ama ben kaldım burada, geçemiyorum. Çok dar burası. Elif ben de geliyorum. Sen neredesin? Aa, gördüm seni, bekle beni. Elif. Seni buldum. <laughs> Çıkışa gelmişiz biz. Ya nasıl yerlerden geçtik? İnanmıyorum, bu kapılardan geçtik Elif. Hadi sen daha tırmanıyor musun? Ben çok yoruldum ama ben seni burada bekliyorum, tamam mı? Dur, düşeceksin, dur. Hadi bakalım. Ben burada bekliyorum seni, tamam mı? Sen bu pembe, mavi, sarı kaydıraklardan kay hadi. Seni bekliyorum ben burada.